Merhaba arkadaşlar. Ben zaman zaman böyle sohbet ettiğim videolarda paylaşıyorum biliyorsunuz. Ben sazımla sohbet ederken işte bunu da paylaşmak da istiyorum. Şimdi bağlamada Fidayda düzeni diye bir şey var. Elimdeki saz kısa kol bir bağlama ama normal akordu alt orta tel aynı. Yani si la gelmesi lazım. Şimdi alt tel pardon mi la mi la üstü de la yapıyoruz. Yani ortayla üst aynı. Normal kısa kol bağlama düzeni akortluyoruz ya işte veya uzun kol fark etmiyor. Mi la yapıyoruz. Orta telle üst teli birbirine akortluyoruz. Böyle. Bu teli yeni taktım bir bakayım. Şimdi buna neden Fidayda düzen diyor? Çünkü her eserin mesela misket düzeni var. İşte Fidayda düzeni var. Re abdal var, la abdal var. Bağlamanın çok çeşitli akortları var. Müstezat var, do müstezat var. İşte re bir sürü akort şekli var. Bu çektiğimiz akort misket düzeni. Mi, mi, la şey aynı. Yani şu altta orta aynı. Sadece ortayı üstü gevşetiyoruz. Üstü de la yapıyoruz. Yaptık. Evet, Fidayda düzeni demişken Fidayda bir ufak bir paraf geçeyim ben.
Gibi. Çünkü her yöre tavırlarıyla ilgili şöyle bir kaos var. Herkes zannediyor ki ya her akortta her şey aynı lezzette gelir. Böyle bir şey yok. Mesela bu düzene uygun ne çalabiliriz? Ege'den çalabiliriz. Fidayda düzen ama bir zeybek. Mesela Kadıoğlu zeybeklerinden bir tanesini hatırladım. Şimdi çalmaya çalışayım.
Gibi. Hatırladığım kadar sanıyorum kompozisyon böyle bir şeydi. Yani bağlama çok değişik bir şey arkadaşlar. Çok farklı lezzetler tadabileceğiniz bir şey. Sadece bu sohbeti paylaşmak istedim. Bugün Şelpe eğitim bölümünün 3. videosunu çekip yükleyeceğim. Dün için söz vermiştim. Yoğundum. Biraz başım kalabalıktı, yapamadım. Bugün onu göndereceğim. Sağlıcakla kalın. Müzikle kalın.